Hiç anlamadım. Köyümüzde bir içerime bir şey oldu. Öyle içimden bir şey koparıyor gibi oldular. En sonunda buraya hastaneye geldim. Burada Allah'ın izniyle kurtuldum yani. İğne, eskiden de iğne hurundum da yoksa belki iğne hurunmayaydım. Kurtulamazdım da bilmiyorum.
Çok ağır bence. Aşı olmadığı için hastalar daha da ağırlaştı. Yoksa belki birinci, ikinci dalgada daha güzel olabilirdi. Kesinlikle çok zorlanıyoruz, yıpranıyoruz. Bu turnuva içinde çok kötüyüz. Kesinlikle biz 2 yıldır çok yıprandık. Aşı olsunlar. Hele gençlerimiz şimdi daha çok aşı olsun.
Ben aşımı vuruldum iki tane. Çin aşısı diyorlar ondan. Ondan sonra şey oldu. İki tane oğlan çocuk vardı bizim. Geldi benim yanıma, onlar bana bu hastalığı verdi. Ama bunu aklı olan zaten maskeyi takar, bu hastalık bana gelmesin diye ben çok korudum kendimi. O çocuklar beni berbat etti. Aklı olan bunu yapar yani. Bu kadar hastalığı, bu kadar nasıl çekeceğim ben bunu, nasıl bitecek bu? Gücüm yetmiyor çekmeye zaten.
Çok yoğun bir süreç geçti bizim için. Devamlı hastaların tıkanık olması, sorunlu sıkıntıların yaşanması ama genellikle aşı olunması tercihdir. Yani aşısız olan gençler genellikle ne yapıyor? Bu sefer büyükleri yanlarına gidiyor, nine, dedesi. Bu sefer onlara daha çok zarar veriyor.
Aşısız olanlar zaten şu anda çok daha fazla miktarda yatmaya başladı ama aşılı olanlardan da aşısızlara göre daha hafif atlatıyorlar. Çoğunluk zaten evde geçiriyor hafif şekilde. Biraz daha ağırlaşanlar burada yatıyorlar. Ama çok fazla yoğun bakıma giden aşılı olanlardan yok. Genelde burada tedavilerini devam ettirip evlerine taburcu ediyoruz.
Dünyada ve ülkemizde son 1,5 yıldır devam eden bu Covid-19 pandemisiyle ilgili gerçekten sağlık çalışanları olarak yoğun bir tempoda çalıştık.
Çok ciddi özveriler gösterdik. Şu an pandeminin özellikle aşılama dönemine ulaşmış bulunmaktayız. Bu dönemde hala günlük vaka sayılarımız yüksek seyretmekte. Hastane yatışlarımız mevcut, yoğun bakımlara yatışlarımız mevcut. Ama şu an elimizdeki en büyük güç Sağlık Bakanımız da dediği gibi aşılamadır. Biz şunu görüyoruz, özellikle servise ve yoğun bakım yatışlarında yine hasta olan vatandaşlarımız mevcut. Ama özellikle aşı olmayan ya da aşısını tamamlamamış hastalarımız yoğunluk olarak daha yoğun seyretmekte. Hastalığı daha ağır atlatmakta. Biz bu yüzden yine sağlık çalışanları olarak aşılanmanın önemini vurgulayarak herkese sağlıklı günler diliyorum.